Nasreddin Hoca'nın bir komşusu varmış. Bu komşu eşyasına çok düşkün, biraz da çıkarını düşünen biriymiş. Bir gün Nasreddin Hoca'nın kapısını çalmış. "Hocam," demiş, "bir misafirim gelecek. Şu büyük kazanını bir günlüğüne bana verir misin?" Nasreddin Hoca gülümsemiş. "Al komşum," demiş. "Lazımsa kullan." Komşu kazanı almış, işini görmüş. Ertesi gün kazanı geri getirmiş. Ama yalnız getirmemiş. Kazanın içine küçük bir kazan koymuş. Nasreddin Hoca şaşırmış. "Bu da ne?" diye sormuş. Komşu gayet ciddi bir ifadeyle konuşmuş. "Hocam," demiş, "senin kazan bizdeyken doğurdu. Bu küçük kazan da onun yavrusu." Nasreddin Hoca bir an durmuş. Sonra hiçbir şey söylemeden başını sallamış. "Kabul," demiş. "Kazan senindir, yavrusu da benim." Komşu çok sevinmiş. İçinden "Ne saf adam" diye geçirmiş. Kazanını alıp evine dönmüş. Aradan günler geçmiş. Bu kez Nasreddin Hoca komşunun kapısını çalmış. "Komşu," demiş, "senin kazanı bir süreliğine ödünç alabilir miyim?" Komşu hemen kabul etmiş. "Tabii hocam," demiş. "Ne demek?" Nasreddin Hoca kazanı almış ama günler geçmiş. Geri getirmemiş. Komşu dayanamamış. Hocanın kapısına gitmiş. "Hocam," demiş, "kazanımı ne zaman vereceksin?" Nasreddin Hoca üzgün bir yüzle başını öne eğmiş. "Komşu," demiş, "üzülerek söylüyorum, senin kazan öldü." Komşu öfkeyle bağırmış. "Hocam, hiç kazan ölür mü?" Nasreddin Hoca sakin sakin cevap vermiş. "Doğurduğuna inanıyorsan öldüğüne de inanacaksın." Komşu ne diyeceğini bilememiş. Nasreddin Hoca ise dersini vermiş.